Normalde beş yüz bin gayrimüslimin Türkiye'den gönderilmesi, beş yüz bin Balkanlardaki Müslüman ve Türk olan ahalinin de Türkiye'ye gelmesi gerekiyordu. Peki kripto yaşam olarak ihtida etmiş, kendini Müslüman olarak tanıtan Sabetay'dır veya Musevi'dir. Balkanlardan o beş yüz bin içine dört yüz binini koyarak Türkiye'ye onları getirttirdiğini, Türkiye'deki gayrimüslimlerin, zengin gayrimüslimlerin han, hamamları, kervansarayları, e, marangozhaneleri, un değirmenlerini bırakıp giderken aslında orada beş kuruşsuz olan, çünkü malların da eşit takası gerekiyordu. Yasa buydu, anlaşma buydu. Beş kuruşsuz olan dağda çobanlık yapan o dört yüz bin Musevi, Sabetay veya Musevi han hamamlara, Karaköy'deki iş hanlarının sahipleri yapıldı. Kim yaptı? Herkesin büyük edebiyatçı, romancı diye bildiği Yakup Kadri Karaosmanoğlu.